Yayınlar Yaşar abi. Yüksel ablamızdan bir tane Zazaca türküsü, Bira Ezu Ezu türküsünü olursa sevinirim. Konya Ereğli Özgürler Köyü'ndeki Mehmet Ali Güler Yüz ailesine ve tüm canlara gelsin. İyi yayınlar demiş.
Saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet. E, iyi akşamlar, iyi yayınlar Yaşar Bey. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İsmail Bey'in sesine, yüreğine sağlık. Çok sevdiğim, kurban olduğum türküsünü <laughs> isteyecektim ama yorumladı. Zaten öf öf parçasını rica ediyorum. Sevgiler, saygılar Yaşar Bey. Necla Çetin, sağ olun Necla Hanım. Vallahi iyi bir takipçisiniz. Sağ olun. <clears throat> Selam dostlar. Biz ve konuklarımız, konuklarınızı sevgi ve muhabbetle kucaklıyoruz. Programımızın her pazar günü beğeniyle izliyoruz. Konuklarınıza da evimize hoş geldiniz diyor. Başarılar diliyoruz. Önümüzdeki hafta bir Mayıs İşçi ve Emek Bayramı. Bütün ezilen emekçilerin bayramını şimdiden kutluyor. Okuyacağınız türküleri bir Mayıs'ta hayatlarını yitiren emekçi ve devrimcilere armağan ediyorum. Yaşasın bir Mayıs. İyi akşamlar. İstanbul'dan kucak dolu selamlar. Musa Ateş. Çok teşekkürler. Evet, e, istekler geliyor. Tabii sevgili izleyiciler, Zazaca'yı e, sevgili e, Yüksel ilk başta okudu zaten. Daha sonra Meral okudu. İlerleyen dakikalarda İsmail okuyacak. Ayrıyetten Kürtçe türküsünü sevgili Mustafa da var. Sevgili İsmail'de var. Tabii ilerleyen dakikalarda yine <laughs> Yüksel de okuyacak.
Bugün dolu dolu.
İsterseniz bugün var ya, muhabbetten çok bol bol e, eser okuyalım.
Evet, sizden şiir almayı istiyorum. Böyle geliyoruz ya bir.
Şiiri ilerleyen dakikalarda okuyacağım. Ben bir türkü sizden alayım.
Peki, oldu.
Canlı mı okuyacağız yoksa playback mi?
Canlı okuyacağım.
Tamam. Can.
Bir uzun ama böyle bir e, Arguvan'dan, biliyorsunuz ben biraz böyle Arguvan tarafında olduğum için Malatya'dan bir e, armut ağacına yazsam yazsın bir kıtasını okuyayım.
Tamam. Evet. Malatyalısın. Evet. Oo, harika.
E, ekranları başındaki bütün izleyicilerimize istek gönderen ve gönderecek olanlara gitsin diyorum. Armut ağacına da yazan mı yazın? Namo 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 namo. Armut ağacına da yazan mı yazın? Namo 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 namo.
Ah yarım var diye de güvenmeyesin. Kölen ben olayım aman oy oy oy. El kızı dediğinde uçan bir kuştur. Aman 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 aman. El oğlu dediğinde uçan bir kuştur. Aman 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 aman. Tatlı sözlerine de güvenmeyesin. Kölen ben olayım oy oy. Ah şirin sözlerine de güvenmeyesin. Kölen ben olayım oy oy. Ceylan gözlerine kurban oldum. Sarı selamını almaz mısınız? Almaz mısınız? Mevlam sizi süs için mi yarattı? Siz gel demeyince gelmez misiniz? Mevlam sizi süs için mi yaratmış? Siz gel demeyince gelmez misiniz? Gurbete gidenler Kazığın alır, kimisi gider de kimisi kalır, kimisi kalır. Kimi sevap için Kabe'ye varır, Kabe kapınızda bilmez misiniz? Kimi sevap için Kabe'ye varır, Kabe kapınızda bilmez misiniz? Sümmaniyem ben bu derdini derim, başım alır diyar diyar giderim, heyecan giderim. Yarın mahşer günü dava ederim, siz mahşer yerine gelmez misiniz? Yarın mahşer günü dava ederim, siz mahşer yerine gelmez misiniz?
Harika vallahi.
Evet, öyle çok güzel türkülerimiz.
Yüreğinize sağlık.
Yaşar Hocam çok güzel.
Bir de bir de senin gibi güzel böyle yorumcu oldu mu da zaten senin sesine hayranım biliyorsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ee, çok evet çok
Gerçekten yüreğinize sağlık.
Sağ ol İsmail.
Çok güzel bir yorum.
güzel söylüyor.
Teşekkür ederim.
Mesajları hemen devam edeyim. Selam, ben İzmir'den Sevda, İsmail'in ablası. Öncelikle Yaşar abiye ve orada bulunan konuklara başarılar diliyorum. Canım kardeşimden aman feleği istiyorum. Ailece ekran başındayız. İyi yayınlar diliyorum. Merhaba Yaşar abi, nasılsın? Programımızı beğeniyle izliyoruz. Stüdyodaki konuklarınıza selam ve saygılarımı gönderiyorum. Yüksel Hanım'dan bir Zaza ezgi istiyorum ve bu ezgiyi anneme, babama, Pülümür'deki dedeme, Pülümür'deki tüm komşularıma armağan ediyorum. Saygılarıma Bahar Polat. Çok sağ ol Bahar'cığım. Pülümür derken e, şu anda da ben bir şeyi paylaşmak istiyorum. Ben özellikle çevreyle ilgili biraz biraz daha böyle e, dikkatli bakıyorum. Özellikle Pülümür'de e, ayın otuzunda gelecek hafta cumartesi günü bir yürüyüş var. Nedeni ise Pülümür çayında krom kirliliğine karşılık yapılıyor. Şöyle bir kısa okuyayım şuradan da. Pülümür ilçesi Pişi civarında ki tam benim nenemin, dedemin yaşadığı köy civarında Munzur Madencilik adı adlı firma tarafından krom arıtma tesisi yapılması planlanmaktadır. Yılda yüz bin ton krom maddenin yıkanmasını hedeflendiğini, yapının Pülümür'deki yaşamı öldüreceği gibi Pülümür çayına verilecek atıklarından da Dersim'e kadar tüm vadi boyunca yaşamı olumsuz etkileyecek ve öldüreceği bir gerçektir. Bunun için diyoruz ki bu tip firmalar, diyorum ki defolun Dersim'de. Dersim'de e, sizin bir işiniz yok. Bir de utanmadan Munzur e, Madencilik diye ismini koyuyorsunuz. Siz bu e, memleketimizi kirletemezsiniz. Çevre katliamı yapamazsınız. Her türlü çevre katliamı ve tüm santrallere karşıyım ben. Dünyayı bırakın, temiz bırakın ve gelecek e, kuşaklara güzel bir dünya hediye edelim diyorum. Onun için e, otuz Nisan Cumartesi günü saat on beş ve on yedi arasında bütün Dersim'de yaşayan Dersimler ve Erzincan'da yaşayan Pülümürler, Elazığ'da yaşayan Dersimler lütfen onurlu ve duyarlı olun. E, bu yürüyüşe katılın, destek sunun. Mutlaka orada olun. Yoksa biz bize sahip çıkmazsa kimse bize sahip çıkmaz. Onun için e, buradan sizlere de e, böyle bir duyuru yapmak zorunda kaldım.
Artık kusura bakma, artık Dersim'den elini çeksinler değil mi?
Sevgili, evet. Tabii ki mutlaka.
Ya yetiyor yani.
Ya özellikle çevre çevreyle ilgili biraz daha duyarlıyım ben. E, çünkü çevrenin kirlenmesine karşıyım.
Hı.
Sevgili İsmail, sen de e, Erzincanlı bir ailenin e, çocuğusun değil mi?
Evet.
Erzincanlı, sevgili e, Meral de Dersimli, Malatyalı,
Ben Dersim Nazmiye.
Malatyalıyım ben de.
Mustafa Kayseri Sarız ama aslen Malatya kökenli.
Köken Malatya doğru.
Uşak.
Uşaklı arkadaşımız. Ee, burada e, genellikle Türkiye'nin böyle bir mozaiğiz sonuçta. Her bir yakınız ama birbirimize.
Evet.
E, sanat hayatını sen e, Strasbourg'da ve Almanya civarında genellikle Türkiye evlerine ve konserlere gidiyorsun.
Hı, Türkiye evlerinde, konserlerde.
Değil mi? Evet.
Böyle sürdürülüyor. Yani bu dördüncü ayın yirmi dokuzunda da sevgili Mustafa Özarslan'la bir konserimiz var.
Hı.
Ee, onun öncesinde de Mannheim'de yine Ezgi Türk Evi'nde, e, Hollywood Bar'da, e, daha aklıma gelmeyen
Hı. Ya ben anlamıyorum da şu Hollywood, Hollywood bar bu nasıl, bu ben anlamıyorum.
Hollywood.
Değil mi? Kendi
Türkülerin
Ya
isimlerimiz varken, kendi türkü
yani
çünkü yok
isimlerimiz varken.
Kuskane türkü bar koyun, başka bir şey koyun.
ya öyle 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 oldu ki artık yani her şey e, çok değişti artık, o eski şimdi mantık kalktı.
Yani
Herkes kafasına göre bir şey koyuyor.
hayır ben anlamıyorum.
Nereye?
Ya türküleri götürüp de böyle Hollywood'dur, New York'tur.
Ee, ne yapacaksın yani, o artık orada o o
Ben ben bu zihniyete karşıyım. Türkülerin ismi o kadar var ki.
maalesef ki ama öyle öyle sürdürülüyor çünkü
Evet.
Bulunduğumuz ülkeye entegrasyon gibi bir şey düşünülüyor ama aslında kendi özünü Bir nevi unutuyorlar, arka plana atıyor bizim değerli dostlarımız. Gerçekten bir türkü evi olarak çalıştıracaksan kesinlikle onun özüne uygun bir isim bulman lazım.
Evet, katılıyorum.
Türkülerin formatına uygun bir mekan, bir isim bulman lazım. Birçok türkü bar adı altında çalıştıran yerler var, mekanlar var. Gidiyoruz, görüyoruz. Hiç uzaktan yakından alakası yok. Gerçekten de tam rezalet.
Ben bir türkü okuyucusu olarak e, türkü bar e, denilmesine de karşıyım. Yani türkü evi orada e,
Türkiye evi.
Ya Türk, Türkü tabii ki aslında gerçekten Türkiye evi daha uygun.
daha uyuyor. Hollywood dediğiniz gibi biraz ne bileyim.
Neyse, e, onu artık sahipleri düşünsün.
Evet, türkülere yer verelim.
Hemen biz senden bir kılam alalım biraz. Ne okuyorsun? Zazaca, Türkçe.
Türkçe okuyayım. Yine, yine Kızıltuğ'dan bir öf öf okuyalım çünkü istek var.
Tamam. Tamam. Öf öf.
Evet.
Ben çok seviyorum o türküyü ya.
Evet.
Hastasıyım.
Onu, onu burada Helbun'da oturan bir Mehmet kardeşim var. Onun eşi sevgili Kerime içinde ve onun içinde gelsin.
Evet, gelsin.
Ve bütün öf öf dinleyenleri içinde.
E,
Senin için de bu arada.
Birgül Hanım devamlı bana yazar, abi bana da yolla der de. Birgül Çiçek İstanbul'da, e, ona ve eşine gitsin.
Evet, Birgül Hanım için.
E, tüm dostlara gitsin. E, vallahi aklıma geldikçe bütün hepsini okuyup söyleyeceğim kim istiyorsa. E, gelsin bakayım o güzel eser.
Aramıza girmiş dağlar denizler, dağlar denizler. Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, örtülmüş izler. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Sanma bu sevgimiz sence yaygara, sence yaygara. Ne dertler bıraktın öf öf, hep sıra sıra. Sen yoksun ya öyle öyle, ıssız ki bura, ıssız Ankara. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Kızıltuğ'un baharı mı yaz mı, heyecan yaz mı? Hangi kalem yazmış yazmış benim yazımı? Dert ortağım olan olan dertli sazımı çalamam diyorum öf öf, sen çal diyorsun, sen çal diyorsun. Çalamam diyorum öf öf, sen çal diyorsun, sen çal diyorsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Bir öf çektirdi bize böyle vallahi ya.
Bu alkışlar Kızıltuğ için gelsin dostlar.
Yüreğine sağlık İsmail.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizin de yüreğinize sağlık.
Allah seni bu yoldan ayırmasın.
Cümlemizi.
<laughs> Hep böyle öflerle kal.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel.
Güzel sesler oldu mu apayrı değil mi? Ruhu işliyor. Gerçi İsmail'i ben oldum olalı e, tanıdığımdan beri harika bir ses ve
Çok
Teşekkür ederim.
gelecek vardı. Dedim biraz daha şey olsun. Gerçekten gittikçe pişmeye başlamış, sesli oturuyor.
harika.
Güzel de eserler seçiyor. Devam İsmail.
Yolun açık olsun.
Evet, mesajlara devam edelim. Mavi, Mabeher Türkü Şelalesi yanlış yazmış.
Mabahir.
Mavi demeleri. Ben Erzincan Tercan'dan Aslı Demiral Akgün, babalığımın oğlu İsmail Kartal'dan Bütün Dünya Senin Olsun Bir Dost Bir Post Yeter Bana türküsünü Güzbulak köyünde ikamet eden babama, anneme ve tüm Erzincan halkına gelsin. Ayrıca eşim Kosovalı Mehmet için emekçiden bir türkü istiyorum. Canlı okursa İsmail kardeş seviniriz. İyi yayınlar albümünü bekliyoruz. Merhaba Yol T V ailesi, sizi ve konuklarınıza iyi akşamlar. Ben Hediye Yıldız Yüksel Hanım'dan Kürtçe bir parça istiyorum. Bu parça canımdan çok sevdiğim eşim Sezgin ve kızlarım Nazlıgül ve Serenay'a gelsin. Munzur benim kirvem, Mainz'den kucak, kucak dolu saygılarımı sunarım. Gülten Hanım yollamış.
Merhaba sevgili Yaşar Mermer. Programımıza kolay gelsin, başarılar. Siz ve sanatçı konuklarınızı evlerimize hoş geldiniz. Sevgili Yüksel Hanım, soyadını alamadım. Arada ek- Evet, arada ekranda yazılsa iyi olur.
Bahçeci.
Sevgili yönetmenim anladım. Bak hemen izleyicimiz hemen şey istiyor. Ve Meral Ateş'in sesini, yorumunu ilk kez dinlememe rağmen çok beğendim. Ağızlarına, yüreklerine sağlık, yolları aydınlık olsun. Hak Rajivo.
Çok sağ olun.
Zazaki ve Kürtçe eserler çok seviyorum. Sevgili sanatçı kardeşim Yüksel Hanım'dan Kürtçe eser isterim. Hangisi olursa kabulümdür. Teşekkürler.
Okuyacağım.
Sizlerle pazar günümüz daha dolu, dolu ve güzel geçiriyoruz. Yol T V'ye iyi ki var. Tüm çalışanlara sevgiler, saygılar. Sevgili Mermer, dün doğum gününüzdü. Bir kez daha ekranda doğum gününüzü en içten dileklerimden kutluyorum. Size önce sağlık, sonra huzur, mutluluk dolu ve sevgiden, emekten yana kazançlı bir ömür diliyorum. Sevdiklerinize ve ailenizle nice yıllara roj, roze sima xeyr bu, rındke sima esti ves ve var bimani. İyi programlar Nazan Devletli. Sağ olun Nazan Hanım, çok teşekkürler. Gerçekten çok. Evet, dün e, benim doğum günümdü.
Evet, senin doğum gününü bu ekranda kutlayalım. Doğum günü kutlu olsun.
Evet, sağ olun.
Seni
Teşekkürler.
Nice mutlu
e,
Sağ ol, teşekkürler.
yıllara.
hediye, hediye olarak türküleri veriyoruz ellerine.
Gelmeniz yeter.
<laughs>
Gelmeniz yeter. Mustafa bana ters ters bakıyor.
Ee, bizim ya.
Şimdi benim Yaşar'a bir sözüm vardı aslında. Yaşar'ın doğum gününü burada canlı yayında kutlayacaktık aramızda.
Çek.
Sizlerle beraber tabii ki. Pasta almam gerekiyordu.
Vah, almadın.
E şimdi Frankfurt'ta pastayı alacağım.
Şuna, şuna konuşur musun?
Evet, Frankfurt'ta pastayı alacağım ama maalesef pasta Frankfurt'tan buraya gelene kadar biliyorsunuz çok sıcak havalar. Eriyip gidecek.
O da bahane değil mi?
Onun için bana bana biraz e, küsmüş, darılmış ama ben onun gönlünü alırım sonra. Doğum gününü de canı gönülden kutluyorum Yaşar'cığım seni de.
Sağ ol, teşekkürler.
Nice mutlu yıllar diliyorum sana.
Sağ ol, teşekkürler ederim. Ee, yavaş yavaş, evet.
Ya e ben dur o zaman e, bari benden bir şey gelsin. Ben çam
Hayırdır?
Aa, ne güzel.
sakızı çoban armağı
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hepimizin adına.
Sağ ol.
içinde bir e, aynen hepimiz için geçerli.
Evet, ben bütün dostlarımın adını alıyorum.
Tüm arkadaşlardan içinde sana bir küçük bomba <laughs> hazırladım.
Tamam, sağ ol, teşekkür ederim e, hediyen için.
Şaka. <laughs>
Utandırdın dermişim. <laughs>
Ay öyle mi?
Pek de utanmam o konuda da çok isterim.
<laughs> Çok utangaçsın
Evet.
İstemez yan cebine
belli.
Hiç, evet.
koyar.
Evet.
Sayın Yaşar Mermer.
Selam, ben Erzincan Gözü Blok'tan Ebru Demiral. İsmail Kartal'dan Kıvırcık Ali'nin Hele Sorun Hele Gurbet Neyime türküsünü istiyorum. Şu an ben gurbette aileme, köyde hasret dolu selam aileme gitsin ve Aşkale'deki Özlem Yürekli ablam Şengül Demiral Yılmaz ailesine gitsin. Hak rajı bu kayte hokeri. Sağ ol, teşekkürler. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın demek istemiyorum.
Bakın demek, evet.
Merhaba, ben Erzincan'ın Veli Çiçek. İsmail'in Zeliha halasının oğlu. İsmail'den kirpiğin kaşına değdiği zaman ezgisini istiyorum. Anneme gelsin. Evet. Sen ne okuyacaksın şimdi bize?
Ben e, Mustafa arkadaştan e, yine dedik e, Aga Teriye'yi okuyalım.
Hadi okuyalım.
Hı hı.
Agatriye.
Ya.
Agatriye.
Ekranları başındaki bütün izleyicilerimize gitsin.
Evet.
Aynen herkese. Ağatriye, ağatriye, sıra honde biyatariye, drozomo meymaniye, kerdi jüru şeytaniye, drozomo meymaniye, kerdi jüru şeytaniye. Ah ezo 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 cayil bilmez o, ağa tride bekeso ezo. Ah ezo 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 cayil bilmez o, ağa tride bekeso ezo. Seribonu de vasreviyo, ez kurbana tımburiya, Tdelala trindeka nadina de tjikeka, Tdelala trindeka nadina de.